Yok, tam bana oluyor. Baksana çok güzel yakışıyor bana. Kemeri birazcık, biraz birazcık kötü ama giyince mükemmel duruyor.
Giysene bir.
Abart. Kollarımı böyle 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 çok güzel. Ve ben bunu ucuz aldım. Köyde aldım. Köy ucuz. Bozma.
Köy ucuz. Burası pahalı değil.
Her şey senin yüzünden
Bak bu, bunu giysene.
on lira yiyor.
yolda yürümek.
Bir göstersin.
Ben hiç göremiyorum. Zor mu? Dolap çok zor. Çalışalım.
Ben bir şeye e, yeni alınca mesela bir yıl geçsin alışamam.
Pardon, nerede benim Ya burada. Çok güzel. Bunları belki deneyebilirim. Altıma bunu giyiyorum.
Üstüne
Çorabı giyiyorum.
Alışık kalbim sensiz yazlara, seni istemeye artık son verdim.
Çorabı giyiyorum. Sonra istediğim mükemmel duruyor. Neden mi?
Tenimi geceleri arıyor, olmuyor.
Kendimi
Aşkı bensiz arıyor.
Aslında ben
Hayır kapatma Defne, kapatma.
Tenimi geceleri arıyor, olmuyor.
neyse bak yapalım.
Aşkı bensiz arıyor. Göremezsen bizi sevemezsen, ara aşkım gece ya da erken. Yine of diledi benden, tam olduk biz derken kopamaz izlerden. Alışık kalbim sensiz yazlara, seni istemeye artık son verdim. Tenimi geceleri arıyor, olmuyor. Aşkı bensiz arıyor. Tenimi geceleri arıyor, olmuyor.
Dışarıya çarpıldı.
Aşkı bensiz arıyor. Hep istedin aklına gelmeyeyim. Onlar biri bense bir taneyim. Bütün hisleri ben sana verdim. Neden aşkımı yerlere serdin?
Niye giyiyorsun şimdi onları? Giyme, bayramda giyme.
Arasan da artık dönmem. Yalan ettiğin her şeyi dünden. Gözün arkada kalmasın lütfen.
Bu sene birileri civciv almışlar.
İtsen de ben yere düşmem. Artık son verdim.
Mine'nin okulun orada satılıyor çocuk oralarda.
Tenimi geceleri arıyor, olmuyor.
Çocuk kutuya koymuş civcivleri.
Aşkı bensiz arıyor. Tenimi geceleri arıyor, Olmuyor. Aşkı bensiz arıyor.
Ya niye giyiyor şimdi?
Aa burayı izle. Zamansızlığı açsana, zamansızlık daha güzel.
O yok bende.
Yaz. Bakma da diyorum.
Oyundayım. Yazamam.
Buraya bakma. Yere koyacağım, merak etme, sildim ıslak mendille.
Tamam işte ya.
Ömer'in koluma tak kelepçe.
Niye YouTube'a girdin?
Ömer'in koluma tak kelepçe. Ömer'in gözü siyah kırmızı. Ömer'in gözü
Bu Defne nerede?
Burada
Sen niye tek oynuyorsun?
televizyona daldım.
Televizyona da aldı. Hmm. Ya YouTube'a niye atıyorsun beni? Hayırdır?
Oynamıyorum çok güzel. Beni görmeye teyze.
Ayaz vurur yine donar umutlar.
Abone olun hadi.
Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları.
Gözlerine sakla beni deli kadın.
Ya kaykayım gitti ya.
Al gülüm koşup yaptığım hata, yıllarım yalan. Sensiz bir hayat dengemi bozar. Özlemin canım yakar. Ah, hikayeler var. Yalan onlar bak, gönlüm yanacak. Uzak durma cananım, hasretim zarar ömrüme kalan. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
Eee olmadı.
Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın. Ne zor yokluğun acısı, hep meyhane köşelerinde kalan. Geçti mi yarısı, içinde kanasın sevginin yarası. Umuda ayaz vuracak. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar.
Miray Bü- Büşra. Miray'ın saati geldi mi?
Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları.
Yok.
Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın.
Ortaya git. Kalene git. Kalene gel.
Bir iki üç başla. Yine direkt vurma ama ya.
Gol!
Değil. Burası gol değil.
Direkt.
Evde dinlenirken ya da dışarıda gezerken müziğin yanından hiç ayrılmasın. Premium'la müziklerini daha yüksek kalitede indirebilir, şarkıları reklamsız dinleyebilir ve istediğin sırayla çalabilirsin.
Hayır ya.
Bilgi edinmek için reklama dokun.